Bazı insanlar vardır, yıllarca çabalar, emek verir, sabahın ilk ışıklarında uyanır, geceleri geç saatlere kadar çalışır. Ama yine de başarı bir türlü onlara gülümsemez. Sanki görünmez bir el her defasında onları durdurur, adımlarını yarıda keser. Bu insanlar neden olmuyor diye sorar, nerede hata yapıyorum diye düşünür. Oysa çoğu zaman hata dış dünyada değildir. Gerçek engel gözle göremediğimiz bir yerde gizlidir, zihnimizin derinliklerinde. Başarısızlığın ardında yatan gizli sebep, çoğu zaman farkında bile olmadığımız inançlarımızın ve korkularımızın sonucudur. Çünkü insan neye inandığıyla yaşar ve inançlarımız farkında olmadan bize sınırlar çizer. Bir düşün, çocukken sana fazla isteme hayal kırıklığı yaşarsın mı dediler. Sen o kadar iyi değilsin mi? Belki de başarı başkaları içindir, sen mütevazı ol cümlesiyle büyüdün. Bu sözler yıllar geçse de zihninin arka planında yankılanır. Sen çabalarken bu eski sesler sana fısıldar, dikkat et yine başarısız olacaksın. Ve farkında olmadan bu sesi doğrulamak için davranırsın. İşte bu en güçlü sabotaj biçimidir. Kendi kendini engellemek. İnsan dış düşmanlarını kolayca tanır ama iç düşmanını göremez. Çünkü o düşman senin kendi düşüncelerinde saklıdır. Başarısızlığın ardındaki gizli sebep çoğu zaman başarının kendisinden korkmaktır. Evet, kulağa tuhaf geliyor değil mi? Ama düşün, başarılı olursan ne değişir? İnsanlar senden daha fazlasını bekleyecek mi? Seni kıskanacak mı? Artık hata yapma hakkın kalmayacak mı? İşte bu düşünceler farkında olmadan seni geride tutar. Zihin konfor alanını terk etmek istemez. Tanıdığı bir hayal kırıklığı, bilinmeyen bir zaferden daha güvenlidir ona göre. Ve sen farkında olmadan o güvenli başarısızlığın içinde kalırsın. Çünkü bilinmezlik korkusu bazen hayallerden bile büyüktür. Mevlana der ki, dünle beraber gitti cancağızım. Ne kadar söz varsa düne ait, şimdi yeni şeyler söylemek lazım. Bu söz, geçmişteki başarısızlıklarımızın bizi tanımlamadığını hatırlatır. Her gün yeniden doğabiliriz. Fakat bunu yapabilmek için önce içimizdeki eski inançları bırakmamız gerekir. Ben yapamam diyen sesi susturmalı, yerine denemeye değerim diyen sesi koymalıyız. Çünkü zihin neye odaklanırsa onu büyütür. Eğer sürekli eksiklerine odaklanırsan daha fazla eksik bulursun. Ama potansiyeline odaklanırsan onu gerçekleştirecek cesareti bulursun.
Gerçek dönüşüm, başarıya ulaşmak için yeni şeyler öğrenmekle değil, eski kalıpları bırakmakla başlar. Artık kendine şu soruyu sormanın zamanı geldi. Eğer başarısızlık korkum olmasaydı, bugün neyi denemiş olurdum? Bu soruyu her gün kendine hatırlat. Çünkü bu farkındalık zincirlerini kırmanın ilk adımıdır. Başarı dış dünyada değil, iç dünyada başlar. Kendini özgürleştir, inançlarını yeniden yaz. Ve unutma, başarısızlık son değil, sadece içsel bir davettir. Daha derin, daha bilinçli bir versiyonuna dönüşmek için. Eğer bu video sana kendini tanıman için bir ışık yaktıysa, onu söndürme. Bu yolculukta yalnız değilsin. Kendi Yolculuğun kanalında her video senin içindeki gücü uyandırmak, görünmeyeni görünür kılmak için var. Abone ol. Çünkü her hafta yeni bir farkındalık seni bekliyor ve hatırla, gerçek başarı dışarıda değil, senin içinde başlar.